Türkiye en sonunda otomobiline kavuştu. Türkiye'nin otomobilinin lansmanı dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Gebze'deki Bilişim Vadisi'nde yapıldı. Türkiye'nin 60 yıllık hayali ise gerçek oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenle tanıtılan Türkiye'nin otomobili büyük beğeni topladı. İlk araç 2022'de banttan inecek. Büyük beğeni toplayan yerli otomobil doğuştan elektrikli. 300 ve 500 kilometre menzil opsiyonlarına sahip Türkiye'nin otomobili 30 dakikanın altında hızlı şarj ile %80 doluluğa ulaşıyor. Araç 200 beygir güç ile 7.6 saniye, 400 beygir güç ile de 4.8 saniye altında 100 km hıza çıkabiliyor. Yerli otomobil otonom sürüş teknolojisine sahip olacak. Trafik sıkıştığı zaman otomobil kendiliğinden durup kalkabilecek. Sürücünün direksiyonla kontrol etmesine gerek kalmayacak. Yerli otomobilde holografik asistan teknolojisi de bulunuyor. Bu teknolojiyle yol detayları, tümsekler, köprüler sürücünün direkt olarak göz bebeğine ışınlar yoluyla iletilecek. Sürücü yola bakarken aynı zamanda bu uyarıları da görebilecek. Holografik asistan teknolojisi dünyada ilk kez kullanılacak. Erdoğan, sınıfının en geniş, iç hacimli, en yüksek performanslı ve en uygun maliyetli aracının üretileceğini belirterek, aracımız sıfır emisyonla çalışarak çevreyi hiç kirletmeyecek. Seri üretime geçtiğimizde Avrupa'nın klasik olmayan doğuştan elektrikli ilk ve tek SUV modelinin inşallah sahibi olacağız dedi. Erdoğan, fikri ve sınai hakları Türkiye'ye ait olan araçla dünyanın rekabetçi bir Türk markasıyla tanışacağını da söyledi. Bu markaya ilişkin tüm stratejik kararların Türkiye tarafından alındığını, fikirlerin Türk mühendislerince hayata geçirildiğini ifade eden Erdoğan, 2022 yılında tüm Türkiye'de şarj altyapımız da hazır olacak. Bu otomobil yerli ve millidir. Kimse bu gerçeği perdelemeye çalışmamalı diye konuştu. Ve yerli otomobile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan da destek geldi. Ekrem İmamoğlu Twitter'da paylaştığı tweette şunları söyledi. Akıl ve bilimi barındıran her adımda varız. Türkiye'nin yerli otomobil girişimi ile gurur duyuyoruz. Elektrikli üretimi desteklemek için İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak çok güçlü bir siparişle yerli otomobilimize destek olacağız.
Emeği geçen herkese ülkem adına teşekkür ederim. Mansur Yavaş ise paylaştığı tweette şunları söyledi. Uzun bir süredir yerli oto ile ilgili tüm gelişmeleri yakından takip etmeye çalışıyoruz. Ülkemizin fark gözetmeksizin uluslararası her alanda milli duruşunun bir adım öteye taşınması için tüm imkanlarımızı sonuna kadar seferber etmeye hazırız. Ve yerli otomobil Tekno Oto ailesi olarak yerli otomobil projesini çekemeyenlerin soda içmesini öneririz. Çünkü hazımsızlığa iyi gelir.